Hayatı oyun olanların platformu MisteRNOOB'dan herkese selamlar. Souls'ları ve Souls-like oyunları her zaman sevmişimdir. Yılların deneyimli ekiplerinden biri olan Team Ninja ise Soulsborne ekolü çıktığından beri odağını direkt olarak Souls-like oyunlara çevirmişti. Nioh'lar ve Wo long derken bu ekole yeni tarz bir iş getirmek isteyip Rise of the Ronin'i yapmışlar. Bize de oyunu incelemek düşer. Her incelememde yaptığım gibi önce hikayeden söz etmek istiyorum. Rise of the Ronin Japonya'nın Bakumatsu döneminde başlıyor. Edo dönemlerinin sonuna yaklaşılmış, batı tarafının ağırlığını gördüğümüz bir Japonya var karşımızda. Siz de Shogunluk karşıtı iki kardeşten birini oynuyorsunuz. Belli hadiseler dolayısıyla iki kardeş birbirinden ayrı kalıyor ve birini seçip diğerini aramaya koyuluyorsunuz. Basitçe özetlemek gerekirse hikaye bu şekilde. İlerleyen kısımlarda seçimleriniz önemli bir yere sahip oluyor ve hikaye buna göre şekilleniyor. Siyaset tarafında ya Shogun'un yanında ya da karşısında olup ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Bu noktadaki tek eleştirim iki tarafı da çok rahat yanlayabilmeniz ve diğerlerinin buna karşı net bir tavrının bulunmaması. Bu da açıkçası biraz garip hissettiriyor. Malum iki düşman tarafla aynı anda çalışmaya kalktığınızda size iyimser davranmaları birazcık komik oluyor. Lakin oyuncuda merak unsurunu arttıran hoş bir yapım söz konusu. O noktada Team Ninja'yı tebrik edebiliriz. Çünkü Souls-like oyunlar hikayelerini anlatmamak için resmen çabalıyor. Allah'tan bu durum Lies of P ile az biraz kırıldı da Souls oyunlarında daha net hikayeler görüyoruz artık. Oynanış tarafına gelecek olursak, bildiğiniz üzere veya bilmiyorsanız Team Ninja'nın açık ara en iyi yaptığı şey her zaman dövüş sistemleridir. Nioh'lar, Wo long, Ninja Gaiden'lara baktığınızda bunun net bir örneğini görebiliyorsunuz. Doğal olarak da Rise of the Ronin'de bu işi çok iyi kurtarmışlar. Rise of the Ronin'in oynanışının temeli parry yapmaya dayanıyor. Ama oyun isterseniz dodge ve blokla da oynamanızı gayet izin veriyor. Tabii ki parry yaparsanız işiniz yirmi kat daha kolay oluyor. Çünkü düşmanların stamina barı bu oyunda ki gücü olarak geçiyor. Parry yaptıkça azalıyor ve tamamen bittiğinde düşmanlara kritik saldırılar yapabiliyorsunuz. Bu sayede de düşmanları öldürmek daha kolaylaşıyor. Oyunun temel oynanışı bu sebeplerden dolayı parry yapmaya dayalı. dokuz on farklı silahın bulunduğu oyunda üç ana temel stilinizin olması bile iyi çeşitlilik sayılabilecekken bu oyunda bir de bu üç ana stilin alt stilleriyle oynanışı direkt değiştirebiliyor olmanız aşırı keyifli yapıyor oyunu. Ben genelde oyun Odachi isimli uzun katanalar ve klasik katanalarla oynadım ama sürekli silahları değiştirip oyunda ilerlemeye devam ettim. Oyunda ekstra olarak yan silahlarınız var. Bu tarafta da tüfekler, tabancalar, yaylar ve şurikenler falan var. Hepsinin kendince iyi yanları var. Build'inizi neye göre yapacağınız bağlı değişebiliyor. Ben başlangıçta tüfekle ilerlerken sonrasında yay ve tabancaya döndüm. Tüfek kaska tek atabiliyorken yay atamıyor ama yayın da alevli, zehirli seçenekleri olduğundan bu tarz farklılıklar oyuna renk katıyor. Build demişken de oyunda gözünüzü korkutacak bir yetenek ağacı yok. Yetenek ağacı dörde bölünmüş durumda. Bu dört kategoride istediğiniz şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Yani hem kuvvet, hem çeviklik, hem karizmayı aynı anda geliştirebilirsiniz. Bu oyununuza eksi bir etki bırakmıyor. Bu sebepten ben yetenek ağacının özgürlüğünü oldukça sevdim. Oyunda yapay zeka dolayısıyla zevksiz bir gizlilik de var.
Team Ninja genel olarak bir bölgeye girdiğinizde herkesle savaşmadan önce bir iki kişiyi indirelim diye koymuş bu gizliliği. Adamın üç metre önünde adam bıçaklıyorum, görmeyip geçiyor falan. üç metre önünden adama yakalanmadan arkasına geçiyorum, fark etmiyor. Bu tarz şeyler oyunu biraz daha kolaylaştırmak amaçlı konulmuş ama bence çok da gereği yokmuş. Çünkü oyunun zorluğu gerçekten klasik bir Souls-like oyundan çok çok daha kolay. Oyunda zorluk seçeneklerini seçebiliyorsunuz zaten ama normalde oynadığınızda ilk bir iki saatte oyuna alıştıktan sonra gerçekten rahat ve basit bir oyuna dönüşüyor Rise of the Ronin. Yani oyundan zor diye korkuyorsanız çok da korkmanıza gerek yok. Oyundaki bosslar ve düşmanlar beni bir süre tatmin etse de bir noktadan sonra kendini tekrar ediyor hissinden kurtulamadı. Ama beni bu konuda en çok oyunun kolaylığı üzdü. Belirli görevlerde iki boss aynı anda size saldırabiliyor ve inanın ben tüm görevlere tek başıma girmiş olmama rağmen hiçbirinde azıcık bile zorlanmadım. Oyunda tek zorlandığım kısım açık dünyadaki dojo kısımlarında yedi bin puanın üzerinde çıkmaktı ki onda da sadece Shusaku Chiba isimli karakter zorladı ama en çok da onda keyif aldım. Oyunun açık dünyası ve görev yapısından bahsetmek istiyorum biraz da. Oyunun açık dünyası genele göre daha ufak bir açık dünya barındırıyor. Açık dünyasında klasik bir Ubisoft temeli var ama açık konuşmak gerekirse herhangi bir Ubisoft oyunundan çok daha keyifli hissettiriyor. Etrafta gezmek için planörünüz ve atınız var. Bunları geliştirdikçe etrafta daha rahat seyahat edebiliyorsunuz. Açık dünyasında yapabileceğiniz aktiviteler var. Bunlardan bazıları kumar, dojolara gidip talim yapmak, etrafta aniden ortaya çıkan görevlere gitmek, kedileri toplamak, özel mülkleri ziyaret etmek vesaire vesaire. Bir de adını gerçekten unuttuğum bonfire'lar var. Onlara da gidip oturabiliyorsunuz. Öyle yaptığınızda canınız ve eşyalarınız tazeleniyor. Onun dışında açık dünyası beni tatmin etti açıkçası. Açık dünyada bir eviniz olabiliyor. Bu evde etrafta topladığınız kedileri göreve gönderebiliyorsunuz. Bir köpek ediniyorsunuz ve bu köpeğe de bir miktar sikke verip <laughs> eşyalar toplasın diye yollayabiliyorsunuz. Evinizi düzenleyip kıyafetlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Açıkçası oyundaki loot mantığı dolayısıyla tonla farklı kıyafet seçeneği bulunuyor. Ben genelde karakterimin nasıl göründüğünü çok önemsemem ama ben bile kıyafetlerle uğraştım. Ekstra olarak N P C'lerle ilişkilere de girebiliyorsunuz. İlişkiniz ne kadar ilerlerse size verdiği ödüller de artıyor. Ben oyundaki hanımefendilerin hepsine yürüdüm. Erkeklerle de kanka oldum ki hepsinin ödülünü alabileyim. Ayrıca bu N P C'lerin dövüş tarzlarını öğrenebiliyorsunuz. Bu vesileyle haliyle oyundaki stilinize yeni özellikler açmak istiyorsanız bu N P C'lerle hem kanka olup hem de dojo'da talim yapmanız gerekiyor. Lakin görev yapısından bahsetmem gerekirse oyunu bu noktada ne yazık ki biraz başarısız buluyorum. Görevlere giderken yanınıza dost alabiliyorsunuz. Bu dostunuzla olan ilişkiniz ne kadar iyiyse size verdiği özellikler o kadar artıyor ve göreve sizinle beraber giriyor. Ben genel anlamda tüm görevlere tek başıma girdim çünkü dostlarınız olduğunda oyun gerçekten gereğinden fazla kolay oluyor. Görev yapısını beğenmeme sebebimiz ise şöyle açıklayabilirim. Görevi bir N P C'den alıyorsunuz. Gitmeniz gereken yere gidiyorsunuz, bir grup düşmanı öldürmeniz veya bir şeyi ele geçirmeniz isteniyor. Bu yazıların altında ise opsiyonel yazısı ve iki üç kuvvetli düşman öldür yazısı oluyor. Dilerseniz kuvvetli düşmanları da öldürüp ilerliyorsunuz ve bir kapıdan geçip o görevin boss'uyla savaşıyorsunuz, görev bitiyor.
Sanıyorum ki bu bahsettiğim görev yapısından başka bir şeyle karşılaşmadım. Bu da kendini ciddi tekrar eden bir oyun yapıyor Rise of the Ronin'e. Yine de bu oyunun bir aması var. Oyunun oynanışını özetlemem gerekirse oyunun ellinci saatini dahi sıkılmış bir şekilde oynamıyordum oyunu. Hatta dövüşü öyle keyifli ki yaptığım şeyleri şok olup ulan ne güzel dövüşüyorum bile dedim. Farklı farklı silahların R bir kare, üçgen, daire ve X saldırılarını deneye deneye öğrenmek ve bu denediğin şeylerin hepsinin farklı hareket olduğunu görünce daha fazlasını açma isteğinin gelmesiyle aşırı keyifli bir oynanış sunuyor Rise of the Ronin. Ben basit bir oyuncuyum. Bir oyunun oynanışı keyifli ise beni kendine bağlıyor ve Rise of the Ronin'de tam olarak bunu yaşadım. Grafik ve atmosferden de bahsedeyim birazcık. Yeni çıkan oyunlarda sağ olsunlar dramalardan kopamıyorlar. Rise of the Ronin de çıkışı itibariyle grafik dramasına dahil olan oyunlardan biri. Açıkçası yorumların bazılarının çok abartılı olduğunu düşünsem de Rise of the Ronin'in grafik kalitesi gerçekten yetersiz. Kaplamalar geç yüklenebiliyor, dokular kötü gözükebiliyor ama böyle bir oyun için bence çok büyük bir problem değil. Oyun kesinlikle P S üç kalitesinde gözükmüyor ama P S beş kalitesinde de değil. PlayStation dört zamanının kötü gözüken oyunlarından biri havasında daha çok. Team Ninja açık dünya yapalım derken istemsiz grafik noktasında sınıfta kalmış. Lakin ben atmosferi sevdim. Japonya'nın Batı ile olan etkileşimini haritasına çok güzel yansıtmış. Batılıların geldiği yerlerin cıvıl cıvıl oluşu ama diğer fakir mahallelerdeki hasta insanların sürünüyor olması, fakirlikten kızını geisha yapmış babalar varken bir diğer tarafta da kahvesini yudumlayan Amerikalılar ve İngilizlerin olması oldukça iyi bir işçilik. Oyun genel anlamda bu renk tonunu oyuncuya bayağı iyi yansıtıyor bence. Bug tarafındaysa klasik eşyaların içine girme tarzı bug'lar vardı. Ama oyun bozan herhangi bir şeyle karşılaşmadım. Optimizasyon tarafında da açıkçası ben hiç F P S drop yaşamadım. Genel olarak stabil çalışan bir oyun vardı karşımda. Sonuca gelecek olursak, Rise of the Ronin genel olarak yaptığı her şeyi ortalama veya ortalama üstü yapan ama oynanış kısmını mükemmel kurtarmış bir oyun. Oynanışı sizi eğlendiriyorsa en az otuz kırk saat kendisini sıkmadan oynatabilecek bir yapım. Yılın belki en iyi oyunu değil ama yılın güzel hatırlanacak işlerinden biri olmuş. Ellerinize sağlık Team Ninja. Sonraki incelemelerde de görüşünceye dek hoşça kalın ve oyunla kalın.